Merhaba sevgili arkadaşlar. MAARİF MODELİ 10. SINIF Matematik. Sayfa 105-106. İkinci tema istatistiksel araştırma süreci. İkinci sıra sizde sorusunun çözümü. Burada bir tablo verilmiş. Tabloya baktığımızda bazı elementlerin isimlerini görüyoruz. Bu elementlerin metal mi değil mi bunların ayrımı yapılmış. Bir kısmı metal, bir kısmı metal olmadığını görüyoruz. Ve aynı şekilde bu elementlerin kristal yapısının kübik mi, kübik değil mi? Onlar belirlenmiş. Bir kısmı kübik, bir kısmının kübik olmadığını görüyoruz. Birinci sorumuzun A şıkkında kimyagerin bu tabloyu hangi iki kategorik değişkenli araştırma sorusuna karşılık hazırladığını grup arkadaşlarınızla tartışarak bu soruyu bulunuz deniyor. A'ya şöyle bir cevap yazdık biz. Bir elementin metal olup olmamasıyla kristal yapısının kübik olup olmaması arasındaki ilişki nedir diyebiliriz. Şimdi buradaki boşlukları dolduracağız. Birinci olarak açık ve net olmalıdır. Buna cevabımız evet, soru açık ve nettir. Metal olup olmama ve kristal yapının kübik olup olmaması açık bir şekilde belirtilmiştir. Araştırmaya değer olmalıdır. Cevabımız evet. Elementlerin metal olup olmadıklarını anlamak ve kristal yapılarının kübik olup olmadıklarını belirlemek için araştırmaya değerdir dedik. İlgilenilen grup yani evren açık olmalıdır. Buna da cevabımız evet. Evren burada elementler olarak tanımlanmıştır ya da verilmiştir diyoruz. Değişken açık bir şekilde görülmelidir. Buna da cevabımız evet. Burada da metal olup olmama ve yapısının kübik olup olmaması şeklinde ifade edebiliriz. Veri toplanabilir olmalıdır. Buna da cevabımız evet olacak. Periyodik tablo ve metallerin kristal yapısı ile ilgili bilgi veren kaynaklardan veri toplanabilir. Değişebilirliği yansıtmalıdır. Buna da cevabımız evet. Her iki değişkende de farklı durumları içerdiği için değişebilirlik taşır. Metal olup olmama ve kristal yapısının kübik olup olmama durumu gibi.
Odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan vermelidir. Cevabımız evet. Elementlerin özellikleri hakkında yeterli bilimsel veri ve bilgi birçok yerde bulunabilir. Kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır. Kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır. Buna da cevabımız evet. İki değişkende de kategorik veri, iki değişken de kategorik veri türünde olduğunu görüyoruz. Yine bir tablo verilmiş burada şimdi. Verilen tabloda tabloya baktığımızda canlının adı omurgalı mı? Dikkat ederseniz buradaki canlıların hepsi omurgalı olduğunu görüyoruz. Bu omurgalı canlılardan hangileri etçil, hangileri değil onlar belirlenmiş. Bakın şuraya kadar olanlar etçil, daha sonrası etçil değil denmiş. Yine canlı adı verilmiş. Örümcekten başlamış, karıncayla bitirmiş. Bunlar da omurgasız. Buradakiler omurgalıydı, buradakiler omurgasız. Bunların da etçil mi değil mi onlar belirtilmiş. Bakın şuraya kadar etçil olduğunu görüyoruz. Buradan sonrasında etçil değildir denmiş. Bunu bir biyolog hazırlıyor. Şimdi ikinci sorunun A şıkkında şöyle diyor. Biyoloğun bu tabloyu hangi araştırma sorusuna karşılık hazırladığını grup arkadaşlarınızla tartışınız ve bunun sorusunu bulunuz deniliyor. Buna da şu cevabı verebiliriz. Şuraya yazdık. Bunları ben böyle tek tek yazmıyorum. Önceden yazıp hazırlıyorum zaman almaması için. Bir canlının omurgalı olup olmaması ile etçil olup olmaması arasında ilişki nedir şeklinde sorumuz burada bu şekilde sorulabilir. Burada da şimdi tabloyu dolduracağız. Bakalım tabloya. Açık ve net olmalıdır. Cevabımız buna da evet. Bundan önceki çözdüğümüz sorunun benzeri cevaplar vereceğiz. Soru açık ve nettir. Araştırmaya değer olmalıdır. Evet. Bu soru canlıların omurgalı olup olmamaları ve etçil olup olmamalı durumlarını incelemek için değerlidir diyoruz. İlgilenilen grup yani evren açık olmalıdır. Açık. Buna da cevabımız evet. Evren canlılar olarak verilmiştir. Tabloya devam ediyoruz arkadaşlar. Değişken açık bir şekilde görülmelidir. Buna da cevabımız evet olacaktır. Burada omurgalı olup olmama ve etçil olup olmama durumu söz konusu.
Veri toplanabilir olmalıdır. Buna da cevabımız evet oluyor. Canlıların sınıflandırılması ve beslenme biçimleri hakkında biyolojik kaynaklardan birçok veri toplanabilir. Değişebilirliği yansıtmalıdır diyor. Buna da cevabımız evet. Aynı yukarıdaki cevabın aynısını da burada yazabiliriz. Odaklanılan grup araştırma yapılmasına imkan vermelidir. Cevabımız evet. Canlıların sınıflandırılması ve beslenmeleri hakkında yeterli bilimsel veri bulunmaktadır. Bundan faydalanılabilir. Kategorik veri toplamaya uygun olmalıdır. Cevabımız evet. Her iki değişken de kategoriktir. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki derste.